Ah, hoş geldin Pınar.
Hoş buldum Elmas abla. Nasılsın?
İyiyim.
Babaannem nerede?
Ha, içeride gülüm seni bekliyor.
Tamam, sağ ol. Merhaba babaanneciğim. Nasılsın?
Geç otur şöyle.
Bir şey mi oldu?
Seninle biraz konuşacağız Pınar.
Ne konuşacağız?
Mine'nin yardım etmek istediği o anne kız hakkında ne biliyorsun?
Hangi anne kız?
Hangi anne kız mı? Mine'yi sana emanet ettiğim o gün neler oldu anlat bakalım.
İşte birlikte Deniz'in çalıştığı kafeye oturmaya gittik.
Sonra
Tatlı yedik.
başka bir şey olmadı mı?
Hayır.
Gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun Pınar.
Babaanne,
Peki Mine o gün nasıl kayboldu? Hadi anlat bana.
sen nereden öğrendin?
Nereden öğrendiğimi boş ver. Sen soruma cevap ver. Mine nasıl kayboldu?
Kafede oturuyorduk. Sonra kafamı bir çevirdim. Yine dışarı çıkmış.
Mine kayboldu ve sen bunu bana haber vermedin, öyle mi?
Aslında tam olarak kayboldu denemez babaanne. Hemen bulduk sonra Mine'yi. Bir arkadaşını görmüş. Onun yanına gitmiş öyle söyledi. Ortaya çıkınca ben de sen boşuna telaşlanma diye Mine'ye sana anlatmamasını söyledim.
Mine'yi kaybettin. Bana yalan söyledin. Bunlar yetmezmiş gibi bir de Mine'yi yalan söylemeye teşvik ettin. Sana ne söylesem az Pınar.